Herkese merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Bu dönemde terazileri neler bekliyor diye bir açılım gerçekleştireceğiz. Bakalım hayatımızda neler olabilir? Şimdi teraziler, yükselen terazi, tabii ki ayı ve Venüs'ü terazi olan arkadaşlarım için bir okuma gerçekleştirmiş olacağım. Şimdi terazilerde aslında bu dönem biraz kritik. Neden? Çünkü yapmaya çalıştığın şeyler ve hani aslında olan <laughs> var ya böyle hani hayaller ve gerçekler gibi bir durum olacak. Yani yapmaya çalıştığın şeyler var ve bu şeyler biraz senin odaklanmanı sağlayacak tabii ki. Yapmak istediğin şeylere odaklanacaksın ama sen bunlara odaklandıkça acaba diğer taraftaki meseleler mi biraz kaynayacak gibi düşündüm. Çünkü evet, yani planın, programın, maddi, manevi işlerin, istediklerin olabilir. İyi taraflara ve yapabileceğin taraflara odaklandığın bir dönem olabilir. Ama şöyle söyleyeyim, yani bunların üzerinde çalışırken hayatının her anını kontrol edemiyor olabilirsin. Çünkü diğer taraftan ailene, arkadaşlarına ya da sosyal yaşamına biraz böyle ikinci planda bırakmak, ikinci planda kalmak gibi durumlarla zaman ayıramamak gibi eylemler olabilir. Yani bunu bence bilmekte yarar var. Bu dönemde benim gördüğüm, siz bir şeylere odaklanmışsınız ve o yolda ilerlemek istiyorsunuz ama bence işin biraz ikinci boyutunu falan da unutmuş olabilirsiniz demek istiyorum. Yani işin diğer tarafını biraz ikinci plana atmışsınız ve bu da belki bir sıkıntı yaratabilir, haberiniz olsun. Şimdi olumlu şeyler var hayatınızda. Şöyle söyleyeyim. Aslında karmik durumlarla ilgili bir durum var. Yani belki aynı kişilerle dönüp dolaşıyorsun, görüşüyorsun. Karmik ilişkiler, bir döngü ilişkileri, döngülerin içerisinde sıkışmak, kalmak, böyle bir takım blokajlar, engeller, gecikmeler. Şimdi bunlarla beraber çözülmesi gereken bazı döngüler deneyimlemiş olabilirsin ve geçtiğimiz bence 5 ay boyunca bu alanda yaşamış olduğun sıkışıklıklar vardı. Burada ne olabilir? Ortaklıklar, evlilikler, yani kötü ilişkiler aslında karmik ilişkilerle karşı karşıya kaldığını söylemek istiyorum. Yaşamış olduğun sıkışıklıklar varsa sil baştan bence artık sıfırdan başlıyorsun. Ve bence 4 Ekim'e kadar ilişkilerinde bir temizlik yapacaksın ve bu temizlik yapılmış olması gerekiyor artık demek istiyorum. Çünkü sen 4 Ekim'e kadar artık hayatını şekillendiriyorsun ve bu temizlik gerçekleşiyor. Bu süreçte artık daha farkındalıkla ilerlemen gerekiyor. Yine bu süreçte sert etkiler var. Kafa karışıklıkları, belirsiz durumlar, net olmama durumları söz konusu. Bunları da söyleyeyim. Belirsiz durumlar, belirsiz hamleler getirir. Şimdi bu hamlelerde sana dürtüsel hareketler getirir. Ne istediğinden tam olarak emin olamadığın illüzyonlar getirir arkadaşlar. Şimdi illüzyona kapılmak, biraz kararsız olmak, biraz endişelenmek, biraz böyle dengesiz bazı tavırların sergilenmesi gibi durumlar getirdiği için sen burada neyi ne kadar istediğine karar verip o yolda ilerlemelisin demek istiyorum. Yani artık bu süreçte daha farkındalıkla ilerleyeceksin. Daha temalarını kendin seçeceksin. Yani kararsız bir tema mı yoksa kararını verip bu yolda ilerlemek gibi bir durum mu olacak? Yine bu noktada kime güveneceğin konusunda bence kafan çok karışık. 6 Ekim 9 Ekim arasında çok güzel görünümler var. Yani bu enerjiler bir şekilde telafi edilir. Örneğin 6 Ekim'de güzel bir enerji var yine. Zaten birçoğunuz için yeni aşk, yeni heyecan getirecek. Yeni hareketler getirecek. Uzun zamandır aradığın şeyler getirir. Kiminiz için çocuklarla alakalı gündem getirir. Kiminiz için yaratıcı girişimler getirebilir. Yine bu dönemde aşk teklifleri, ilişki teklifleri, ortaklıklar, zaten ortaklık ve aşk aslında aynı yönden bakılır. Şöyle söyleyeyim. Bence bu dönemde bazı hayalleriniz gerçek olacak arkadaşlar ve bu hayali uzun zamandır istediğim bir durum olarak karşımıza çıkabilir. Şimdi genel anlamda aslında terazilerin biraz yoğun bir dönemi. Burada hemen bakıyorum. Şimdi seni destekliyor. Yoğun bir dönem derken aslında enerjin yükselecek ve destek alacaksın. Bir takım adımlar atman gerekecek bu dönemde. Çünkü Merkür etrafında artık. Ve gerekli hamleleri yapman için eylemsel olman gerekiyor demek istiyorum. Eyleme geç, harekete geç. Yani işin özü aslında bu. Ve arkadaşlar güzel süreçler var.
Hayatında biraz bir şeyler daha ciddileşebilir, haberin olsun. Bazı konularda kendini resetlemen gerekiyor. Özellikle devam eden ortaklıklar, evlilikler ya da ilişki anlamında boyut değiştirecek ya da sıfırdan başlayacak bazı ilişkilerin varsa bunlarla ilgili bence sorumluluk almak zorunda kalacaksın, karar vermek zorunda kalacaksın. Bu tarz gündemler devrede olacak diyebilirim. Yine bu süreçte arkadaşlar maaşla ilgili güzel gelişmelerin var. Başka? Ekonomik anlamda ama şöyle bir ekonomi bu. Bence topraktan gelen bir ekonomi. Belki toprak nedir? Miras, ev, arsa gibi topraktan gelen ekonomilerle ilgili bazı durumlar olabilir. Haberin olsun. Yani bir haber gelebilir. Bir de bu arada arkadaşlar ikili ilişkiler ve özel hayatında bazı sarsıntılar varsa, hani ciddi sınavlar veriyorsan ufak çaplı yer hareketlilikleri de olabilir. Yani ne olabilir? İşte tatil. Hani biz acaba birbirimize çok mu yükleniyoruz dediğin bir durum olabilir. Ve bu artık ikili ilişkinizde biraz bir tatile mi gitsek, hani ne yapsak, acaba başka bir yere çıksak, kafamızı dağıtsak bu bizim ilişkimize iyi gelir mi gibi düşünceleriniz olabilir. Yani kontrolsüz öfkeleriniz, tahammül seviyenizin azalması gibi durumlarınız varsa ve hayatınızda da biri varsa birbirinize zarar verme durumunuz olabilir arkadaşlar. O yüzden şöyle söylüyorum size. Bence bu dönemde şöyle yapın. Bir yerlere gidin. Yani hayatındaki kişiyle bir yerlere git, bir tatile çık, bir gece otelde kal, bir şeyler yap, farklılık olsun yani. Çünkü benim burada anladığım, eğer tahammülsüzlük başladıysa ilişkinize zarar verir. Bir de şöyle söyleyeceğim, duyduklarınıza pek inanmayın bu dönemde. Hani ikili ilişkiler olur, romantik ilişkiniz, aşk hayatınız ya da kariyer ve iş alanında bir şeyler duyarsınız. Bence böyle tepki vermeyin duyduklarınıza, gördüklerinize, haberler karşısında tepkisel kalmayın. Yani tepki vermeyin ve bence tepkisiz kalmaya dikkat edin. Ummadığınız yerlerden ummadığınız şeyler çıkabilir. Dediğim gibi bence bu dönemde seyahat planlayın ve seyahat planlarınız varsa da bunlarla ilgili de ani gelişmeler, ani durumlar ortaya çıkabilir. Peki.
İletişim kazalarına yine dikkat edelim arkadaşlar. Bu yaşanan ani durumlar karşısında bazı konularda net bir diyalog ya da net bir karar sürecine girebileceksiniz diyebilirim. Yani ben bu durumla alakalı artık net bir karar almalıyım, bir adım atmalıyım, net bir diyalogda bulunmalıyım diyeceksin. Hayatınla alakalı kaos yönetimi, bazı durumlara nasıl söyleyeyim, ben bu yoldan gideceğim deyip net bir adım attığın bir dönem var. Güzel bir dönem. Sorunsuz geçirmek için söylediğim şeylere dikkatli davranman gerekiyor. Ben burada şey görüyorum, yani beklemeye çok fazla tahammülün yok ve tamam beklemek istemiyorsun ama genel anlamda hayalini kurduğun ilişki olur, ortaklık olur ya da danışmanlık olur. Bir sözleşme yapmak istiyorsun, bir danışmanlık hizmeti almak istiyorsun. İş hayatında olur, başka yerlerde olur, hani bilemiyorum ama genel anlamda baktığımda burada ne görüyorum biliyor musun? Yani bu hizmetlerin karşılığında ihtiyacın olan tek şey bence cesaret. Çünkü bir cesaret gelecek sana ve artık ortaklık, sözleşmeler hepsi netleşecek diyebilirim. Cesaret gerektiren eylemler, hareketlilikler, güzel bir şekilde sana enerji geliyor. Birçoğunuzun adına bence önemli ilişkiler, coşkulu ifadeler, sürpriz gündemler, kararlar, eylemler var. Kendini iyi hissedeceksin. Yani kısacası bence baktığımız zaman sana iyi gelecek ilişkilere çekileceksin demek istiyorum. İlişkilerle ilgili bazı sorumluluklar, evlilikle ilgili bazı sorumluluklar, ebeveyn, anne, baba bunlarla ilgili şeyler de gündeme gelebilir. Ama bunların çok olumsuz olduğunu düşünmüyorum. Güzel gelişmeler sizi bekliyor. Bu dönemde dikkatli davran dediğim gibi. Çünkü benim gördüğüm güzellikler, hoşluklar var ama dikkat etmen gereken bir kişi var. Kadın figürlere dikkat edelim. Bir kadınla son bir konuşma yapabilirsin. Belki küstün, belki tartıştın. Uzak mesafe olan biri olabilir. Son bir konuşma yapıp artık bence iletişimi keseceksin. Ek olarak da teknolojik aletlere dikkat edelim. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.